Hanımefendiler, beyefendiler, herkese merhaba. En çok merak ettiğim, heyecanla gerçekten benim de takip edeceğim Play to Earn dünyasına girişte devam ediyoruz. Yanımızda yeniden hocamız Oğuzhan Er var. Oğuzhan hoş geldin. Hoca, hoca diyorum çünkü hiç bilmiyorum ve <laughs> anlatmaya başladık zaten ilk bölümde bolca e, işin özetini geçtik aslında izleyenlerimize. Artık yavaş yavaş beni Play to Earn dünyasına, oyunculuğun e, para kazanabileceği bir dünyaya doğru sürüklüyor olacaksın. Öncelikle teşekkür ediyorum bir kez daha sevgili Oğuzhan.
Ben teşekkür ederim abi.
Ne yapıyoruz bugün?
Ee, şimdi bugün e, bu Play to Earn oyunları nasıl, nereden nasıl bulabiliriz?
Evet.
E, bu oyunların şu anda aktif bir şekilde oynanıp oynanmadığını veya alfa, beta dediğimiz e, oyunun daha gelişim sürecinde olduğunu gösteren ibareleri e, bulabileceğimiz, aynı zamanda da bunları takip edip e, oyunların çıkış tarihlerini bu vasıtayla takip edip e, çıktıklarında da oynayabileceğimiz bir site var aslında burada. Yani çok detaylı bir site.
Tamam, çok güzel ama siteye gireceğiz ama siteden önce geçen bölümden aklımda kalan hmm. önce bir cüzdan bir şey kuruyorduk.
Evet, MetaMask cüzdanı oluşturacağız.
Heh, MetaMask cüzdanı oluşturacağız.
Aslında bu MetaMask cüzdanı oluşturacağız dediğimiz zaman sanki insanlar böyle bir zor bir şeymiş gibi düşünüyorlar.
Güzel. Yani kelime enteresan çünkü allı pullu bir MetaMask falan böyle olunca.
Ama iki üç, evet. <laughs> Aynen. Ya iki üç dakikalık bir iş.
Heh, tamam.
Yani borsada mesela, borsalarda işte bir borsaya kayıt olurken fotoğraf çekil, onu yap, bunu yap, şunu yap falan derken burada öyle bir şey yok.
Evet.
Burada tamamen Google Chrome üzerinden veya farklı bir tarayıcıda destekliyorsa orada da kullanılabilecek bir şekilde cüzdanı oluşturabileceğiz.
Güzel. Hı hı. Tamam.
Çok rahat bir şekilde.
Hadi o zaman başlayalım.
Şimdi başlayalım.
Ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi Chrome'dan örnek vereceğiz biz tabii ki.
Tamam.
Ee, daha basit bir şekilde. Şimdi Chrome'un e, Chrome web mağazasına girdiğimiz zaman arama butonuna direkt e, MetaMask da yazabiliriz.
Yazayım.
Hı hı.
MetaMask yazdım.
Evet, direkt çıkıyor. Burada bu arada e, ana menüde de gözüküyor, bakın burada da.
Ha, orada da gözüktü.
Aynen.
Evet.
Biz yazdık madem girelim.
MetaMask yazdık.
Aynen. En üstte çıkan şu MetaMask nokta i o.
MetaMask nokta i o yazan kısım.
Aynen. Aynen. Zaten onaylı bu.
Tamam.
Ee, bunu Chrome'a ekle diyoruz.
Tıkladık. Ekleyelim.
Hı hı. Uzantıyı ekle dedik.
Uzantı ekliyoruz. Pekala. Şu anda daha ziyade Google Chrome'da daha kolay oluyor galiba bu işler, değil mi?
Ya aslında bütün tarayıcılarda kolay da tabii.
Diğer browserlarda var mı? Peki.
Yani Chrome daha çok kullanılıyor ya genel olarak yani.
Ha, anladım, anladım. Evet.
Opera'da da var, işte Internet Explorer'da da vardır herhalde yani.
Pekala. Artık Explorer kalmadı olsa bir, bir daha geride kaldı o.
<laughs> Kalmadı aynen. <laughs> Şimdi kurduk.
Peki.
Çok güzel. Bize böyle bir e, sayfayla karşıladı.
<laughs> Güzel. Tamam.
Başlarken diyoruz. E, burada aslında MetaMask kullandığımız süre zarfında nasıl bir deneyimle karşılaşıyoruz? Hata aldığımızda bu hataları geri dönüşünü onlara yapmamızı istiyor. Bunu kabul edebiliriz. İstersek hayır da diyebiliriz ama çok problem değil.
Edelim. E, edelim.
Aynen.
Bizim de faydamız olsun.
Kabul edelim. Şimdi cüzdanı içe aktar dediğimiz zaman hali hazırda bir cüzdanımız olması gerekiyor.
Tamam.
Bu da şu anlama geliyor. Yani biz daha önceden bir cüzdan açmışız. Burada belki N F T'miz, belki e, coinlerimiz var. Cüzdanı içe aktar dediğimiz zaman aslında o cüzdana erişim sağlıyoruz. Biz şimdi sıfırdan bir cüzdan oluşturacağız.
Peki. Bende yok. Bende cüzdan falan hiçbir şey yok.
Aynen. Şimdi burada bir parola belirlememiz gerekiyor.
Parola.
Aynen.
Aa, kimse görmesin. Ha, tamam, güzel.
<laughs> Bu kadar.
Oluştur dedim.
Parola oluşturdum.
Şimdi bize
Doğrudan Chrome'daki mail adresiyle mi senkronize oluyor burada? Ne oluyor?
e, yok bu şu anda biz bir e, şöyle söyleyeyim.
Otomatik olarak I P mi görüyor? Ne, ne oluyor?
Bu zaten MetaMask, MetaMask'ın içerisinde biz bir üyelik oluşturuyoruz.
Ha, ha doğru, tamam.
Şimdi burada mesela cüzdanınızı koruyun diyor.
Evet.
Burada bize bazı işte kısa bir videoyla e, cüzdan hakkında bilgilendirme yaparken aynı zamanda gizlilik olaylarından bahsediyor.
Tamam. Hı hı.
Şimdi buraları geçiyorum.
Ben geçelim. Yani bir buçuk dakikalık bir video orada anlatıyor.
Tamam. Ee, şimdi bunu açtığımız zaman burada bizim kurtarma kodlarımız var.
Ha, bir şey olursa diye işi güven altına alıyor.
Tabii burada aynen öyle. Mesela burada bir sanırım on iki tane kod olması gerekiyor.
Güvence altına alıyor.
Bunu bu arada yirmi dörde kadar çıkarabiliyor olmamız gerekiyor. Bu kodlar çok önemli.
Peki.
Bu kodları biz şöyle kopyalayacağız.
Evet.
Ee, ya bu gerçekten çok önemli çünkü bu kodlardan herhangi biri gittiğinde artık o cüzdana erişim sağlayamıyorsunuz. Ya bunu bir flash bellekte falan e, saklamamız gerekiyor kesinlikle.
Ha. Saklayabiliriz, muhafaza edebiliriz. Veya ben yani bunları normal Notepad'e kaydetmeyeyim mi mesela şimdi?
Ee, Notepad'e aynen işte Notepad'e kaydedeceğiz.
Ha, Notepad'e kaydedeceğiz değil mi? Ha, kaydedeceğiz. Ha.
Onu Notepad'e de U S B atabiliriz yani flash belleği aynen daha güvenilir olur.
Ha, atalım diyor. Ha. Sen bayağı sağlamcısın, bayağı güvencisin.
Öyle olmalı çünkü bu, bu, bu cüzdan yani gerçekten her şey, bu sadece Play to Earn için değil aslında.
Öyle olmalı. Tamam.
Bu cüzdan birçok alanda kullanılıyor yani.
Evet. Önce her şeyde hayatımızın her anında olduğu gibi burada öncelikle güvenlik.
Tabii ki. Aynen öyle. Yani MetaMask cüzdanı çok önemli.
Tamam.
Şimdi biz bunları kopyaladık.
Bunu aldık.
Sonraki diyorum.
Tamam. Bu arada tabii herkes benim şu anda şeylerimi görüyor, kelimelerimi görüyor, gizli kelimelerimi.
Primary. Tabii tabii. Sansürlemeyeceğiz bunları.
<laughs> İşte evet, bunları sansürlüyormuşuz şu an, evet.
<laughs> Abi fotoğrafı açalım bakalım.
Evet, açtım.
Ne var orada?
Evet, şu var, şu var.
Ee, bakalım.
Sans, san, bunların hepsi sansürleniyor efendim.
<laughs> Söylemeyelim ama değil mi?
Kimse, kimse benim cüzdanıma girmeye kalkmasın lütfen.
<laughs>
Şu an tıklıyoruz teker teker. Evet.
Sırasıyla olması herhalde çok önemli. Çünkü az önce rastgele yaptık ya, olmadı mesela.
Muhtemelen. Evet.
Şimdi bakalım öyle mi gerçekten? Bu değişmiş bu arada, böyle değil ya.
Bayağı yükseltmişler.
Evet.
Nader.
Aa, metal.
Metal.
Evet.
Çok da söylemeyelim istersen olsa.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Pardon.
Yani benim MetaMask cüzdanım.
Tamam. Okey.
Çok da kimse bilmesin.
<laughs>
Evet, tebrikler diyor. Testi geçtik.
Şimdi güzel. Testi geçtik.
Teşekkür ediyoruz. Sağ ol MetaMask'cığım.
Hesabımız aslında şu an oluşturuldu ve MetaMask cüzdanının içerisindeyiz şu anda.
Aa güzel. Aa hesabım oldu. Benim artık bir MetaMask cüzdanım var.
MetaMask cüzdanım var. Aynen. Kodlarını kesinlikle kaybetmemen gerekiyor.
Yaşasın.
Sıralaması da çok önemli. Az önce gördüğümüz gibi.
Aa evet.
Yani bu gerçekten önemli.
Çektim, tamam.
Bunu flash bellekte falan korumak gerekiyor yani. Bu.
Ben koruyacağım.
Hı hı.
Yastığımın altında saklayacağım bunları.
Şimdi MetaMask cüzdanını açtık. Okey.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey var. Oyunların çıktıkları ağlar var. Bizim bu ilerleyen videoların konusu ama ufaktan değinelim.
Evet. Hı hı.
Oyunların çıktıkları ağlar var. Veya işte atıyorum Polygon ağında e, Matic kullanılıyor. Matic dediğimiz coin kullanılıyor. Yani o coin'i kullanarak e, oyuna giriş sağlayabiliyoruz, N F T'sini alabiliyoruz falan.
Hı hı.
Şimdi mesela burada ağ ekle dediğimiz zaman işte o ağı eklememiz gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi bunlar ilerleyen videoların konuları. Biz şu anda MetaMask cüzdanımızı oluşturduk. Cüzdan hazır. İçerisine para da gönderebiliriz. Burada e, şu bizim cüzdan kodumuz aynı bu şeydeki gibi.
e, Binance veya işte diğer türevi borsalardaki T R C yirmi dediğimiz I B A N gibi aslında.
Hmm.
Yani I B A N'ımız burada bizim.
Evet. Evet.
E, Bunun, bunun vasıtasıyla para gönderip para çekebiliyoruz. Yani alabiliyoruz.
Pekala. Pekala.
Şimdi bu şu anda Ethereum'a bağlı. Buradan artık şeye geçelim. Onlar diğer videolarda anlatacağız ya.
Tabii, tabii onlara geçelim. Şimdi şu an cüzdanım var benim.
Daha detaylı bir şekilde. Aynen.
Cüzdanımı kurdum.
Cüzdan oluşturuldu. Bu kadar basit bir şey aslında.
Tamam, çok güzel. Ne yaptık? Girdik Google Chrome Web mağazasına, MetaMask yazdık. Bu kuçu kuçunun işareti olduğunda, tilkinin işareti olduğunda o logo, logoyu gördüğümüzde onun olduğunu anlıyoruz.
<laughs> Tilki.
Yanında tiki de var dedik zaten. Sonra parolamızı belirledik. Girdik. O bize güvenlik kodları, güvenlik kelimeleri verdi. Onları tekrar onlara gönderdik. Sonra açtık, kurduk. Şimdi ben bu dakikadan sonra oyuna girebiliyor muyum şu an?
<clears throat> Şu an giremiyoruz. Oyun seçelim.
Giremiyoruz. Hayda, yine giremiyoruz.
<laughs> Oyun seçmemiz lazım.
Ha, oyun seçeceğim. Tamam, okey.
<laughs> Aynen.
Güzel.
Şimdi şöyle.
Oyunlar nerede? Nereden buluyorum ben bu oyunları?
Oyunlar nerede? Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Chrome, yani Google'da arama motorunda Play to Earn oyunlar dediğimizde bize birçok site çıkacak.
Hı hı. Doğru.
Ama ben kendi kullandığım genel itibariyle araştırmayı, hani oyunları araştırdığım siteyi burada göstereceğim.
Aha.
Çünkü bu site çok detaylı.
Tamam.
İstersen siteye geçelim abi.
Tabii, tabii.
Şimdi bu site play to earn nokta net.
Aa, güzel. Da gayet ismini taşıyor zaten. Play to earn nokta net.
Aynen. Ya bu site çok detaylı bir site. Çok da güzel bir site. Burada mesela bütün Play to Earn oyunların listelenmesini görebiliyoruz.
Oo.
Şuradaki grafik oyunun sosyal medyadaki, yani sosyal gücünü aslında temsil ediyor.
Aha.
Hype'lı mı, hani daha mı acaba hani arka planda kalıyor gibisinden aslında orada da bir grafik söz konusu.
Aha.
Bu coin grafiği değil bu arada, onu belirteyim.
Evet, evet, evet.
Burada birçok oyun var. Yani çok fazla oyun var hatta. Şöyle hani bayağı bir otuz beş sayfa falan ve güncel olarak güncelleniyor burası.
Oo, ne diyorsun Oğuzhan? Ama yani şu an bir numarada görmüş olduğumuz oyun, atıyorum ilk onda gördüğümüz oyunlar, bunlar popülariteye göre mi sıralı şu an? Veya burada herhalde belirliyorsun işte
Bakalım Top elli Blockchain Game List. Ya bu aslında buradaki sıralama e, aynen popülariteye göre de olabilir.
popülariteye göre. Orada herhalde eskisine yenisine göre falan yukarıdan tercihler yapabiliyoruz.
Hı hı hı. Hı hı.
Peki.
Şimdi buradaki detaylara gelecek olursak sitenin, mesela oyunun statüsünü seçiyoruz. Yani nedir? Oyun şu an oynanıyor mu?
Hı hı.
Yani şu an güncel olarak bu oyun oynanıp para kazandırıyor mu? Mesela live dediğimiz aslında bu anlama geliyor.
Hmm. Ha.
Canlı olarak şu an bu oyun, hani live, live'a tıkladığımız zaman buradaki oyunlar, şimdi listelenme geldi.
Peki.
Buradaki oyunlar şu an güncel olarak oynanıyor anlamını taşıyor.
Geldi. Çok güzel. Baya baya böyle aşağı doğru gittiğimizde bir sürü oyun olduğunu görüyoruz.
Aynen. Bir sürü de oyun var.
Bu en sağdaki grafik, şurada görmüş olduğumuz grafikler ne dedim?
Ha.
Bu oyunun ivmesini mi gösteriyor bize?
E, aynen oyunun popülerliğini.
Tercih edilme popülerliğini gösteriyor.
Aynen.
Peki.
Ya bu düşebilir, çıkabilir ama tamamen popülerlikle alakalı.
Anladım. Çok güzel. Bayağı gidiyor ya.
Mesela burada da şeyleri görebiliyoruz.
Sayfa çok.
Oyunun Android, iOS, Web veya Windows üzerinde olup olmadığını görebiliyoruz. Aynı zamanda burada ağını görebiliyoruz.
Çok güzel.
Hangi ağda e, oluşturulmuş.
Hı hı.
Mesela Polygon ağında oluşturulmuş Nakamoto Games diye bir oyun.
Hı hı.
Veya işte buradan mesela oyunun Play to Earn tarafında sadece N F T ile oyun oynanmıyor. Yani kripto parayla da, direkt kripto para üzerinden de giriş sağlanabiliyor.
Evet.
Buradan da onu seçebiliyoruz. Yani free to play mi? Mesela free to play dediğimiz zaman oyun ücretsiz. Hiçbir şey ödenek almadan, hiçbir şey yapmadan oyuna girebiliyorsun.
Ben para vermeden ya.
Ama evet ama para da kazanamıyorsun.
Ben, ben de para vermiyorum.
Çoğunda para da kazanamıyorsun.
Ha.
Hatta hepsinde diyebilirim yani. Çünkü free to play Direkt oyuna gir, benim oyunumu oyna demek.
Oyna, sadece öylesine bir oyun sağlayıcısı yani.
Aynen. Ya orada oyun sana şunu diyor.
Çok bir şey değil.
Free to play tarafın var ama kazanç sağlamak istiyorsan N F T'mi almak istiyorsun.
İstiyorum.
Alman gerekiyor.
Ya N F T mi? Ha, illa aldıracak.
Aynen.
Tamam, alacağız.
Mesela buradan da N F T seçtiğimiz zaman N F T türündeki oyunları bize gösterecek.
Yapacak bir şey yok. Pekala.
Burada mesela biz live seçtik ama betaları da bakın gösteriyor yine.
Evet, yani evet, tekrar güncel olarak şu an N F T seçtiğimiz için muhtemelen çıkarttı.
Aynen öyle. Buradan bu siteden de bu şekilde e, oyunlarımızı bulabiliyoruz.
Anladım.
Şimdi mesela
Ya şu, çok özür dilerim. Senden önce ben sorayım. Tamamen şu an bir öğrenci kafasıyla yaklaşıyorum olaya. Ya sahiden bende hiç para mara yok. Ben almak istemiyorum ya yani ama para da kazanmak istiyorum. Oynayacağım. Günde on saat oyun oynayacağım.
<laughs> tamam.
Ee, ve ama bir yandan da para da kazanayım.
Tamam. Ama para da vermek istemiyorsun.
Dediğim anda vermek istemiyorum.
Tamam. O zaman o zaman orada guild'ler devreye giriyor.
Beş kuruş alma benden.
Şimdi tabii aynen o da aslında ufak bir değinelim mi?
Ha, o da başka bir konu. Oo. Tabii nasıl istersen.
Şöyle, şimdi mesela biz bir oyun seçtik. Mesela Axie Infinity bir dönem çok popülerdi. Mesela geldik bu oyuna gir, direkt şöyle gireyim hatta içine.
Evet.
Mesela burada oyunla alakalı ufak bilgilendirme yapıyor.
Hı hı.
Burada oyunun web sitesi, Twitter adresi, Discord adresi, Telegram adresi, yani genel itibariyle oyunun sosyal medyadaki bütün her şeyine buradan erişebiliyoruz.
Hmm. Güzel. Bilgileri alabiliyoruz burada oyunla alakalı.
Ee, aynen öyle. Mesela burada Social Score dediği dört bin yüz kırk sekiz mesela çok popüler bir oyun.
Hmm.
Hala popüler aslında. Hatta
Ama burada, burada da yine fırsatlar bitmiyor değil mi Oğuzhan? Yani sürekli çünkü yeni oyunlar geliyor.
kesinlikle bitmiyor. Ya,
Sürekli böyle firmalar yeni bir şeyler oluşturuyorlar. Haliyle ah kaçırdım ben, vah o oyun çok gitmiş ya gibi bir şey söz konusu değil.
kesinlikle böyle bir şey yok.
Tamam.
Aynen öyle. Yani aylık yedi bin beş yüz dolar.
Güzel. Bir şey kaçırmadım yani değil mi?
Ha, hiçbir şey kaçırmadım.
Hiçbir şey kaçırmadım.
Hatta başındayız aslında her şeyin.
Hatta bayağı başındayız. Yani beş sene sonrasında bu videoyu izleyen de tek girdiğinde aslında yine bir şey kaçırmamış olacak belki de.
Yani Play to Earn tabii sektöre girecek. Bu site varsa hala ki var olacaktır muhtemelen.
Peki. Muhtemelen.
Girecek, bakacak, oyunu seçecek ve oynamaya başlayacak.
Tamam.
Güzel bir şekilde. Yani şöyle söyleyeyim. Bu sektör aslında daha yeni yeni şekilleniyor, güçleniyor. Arkadaki demirbaş dediğimiz ilk videoda da söylemiştim.
Hı hı.
Büyük firmalar, büyük isimler, markalar aslında şu anda yeni yeni sektörde bir şeyler yapmaya başladılar.
Hı hı.
Çünkü onlar da aslında izliyorlar sektörü. Yani durum ne?
Evet, çok iyi anladım.
Nerede sıkıntılar var? Yani çünkü onlar girmezlerdir bir an önce, yani öyle hızlıca girmezler.
Hı hı. Ta- tabii ki öyle. Tabii ki öyle. MetaMask cüzdanımızı kurduk. Sonra tekrar ana sayfaya gelebilir misin bir kez daha olsan?
Her şey aynen. Tabii ki.
Tam olarak böyle anlayabileyim diye şey yapıyorum. Şimdi burada türlerini seçebiliyoruz. İşte mesela burada da oyun türlerini seçebiliyorum galiba değil mi? İlk baştaki sekmede.
Ha evet, aynen öyle.
Burada oyun türü, adventure mı, action mı falan mı filan mı?
Güzel yere değindin abi. Evet.
Sonra burada ağları niye tercih, atıyorum Ethereum'la Tron arasında niye bir tercih yapmam gerekiyor?
Ağlar var. Blockchain ağları. Mesela
Standart konusu olarak bir tercih yapayım mı?
şimdi aslında şöyle.
Ha bu coin, o coin'im varsa oradan bir bağlama için mi?
Yo yani ya o da olabilir tabii. Elinde halihazırda bir o, o, o ait bir coin vardır.
Hı hı.
O şekilde de yapabilirsin ama buradaki aslında ağlar, yani oyunun çıktığı ağ.
Evet.
Yani sen bir oyunu gördün, beğendin mesela.
Evet.
Oyunun hangi ağda çıktığını görüp ona göre.
Ha, analiz etmek açısından.
Tabii aynen. Ya şimdi
Ha, o güvendiğim bir şey var. Ben Ethereum'a çok güveniyorum. Dur Ethereum ağından çıkan oyuna yöneleyim diye.
aynen ama burada tabii daha detaylı konular da var. Şimdi bazı ağlar çok sıkıntılı.
Hmm.
Yani çok Ponzi dediğimiz oyunların çıktığı ağlar da var ama bu çok ayrıntılı.
Hmm.
Buraya burada <laughs> bayağı uzar yani.
Anladım. Ya yapacak bir şey yok. Bu işin hocası sensin, sen anlatacaksın şu anda.
Hı hı.
Biz, ben de öğreniyorum.
Daha sonrası All Device'tan bilgisayardan mı, laptop'tan mı, telefondan mı girebileceğimizi görüyoruz.
Aynen. Hı hı.
Ee, burada live dediğimiz, evet, gelişim aşaması daha böyle anladım, çok güzel.
Mesela development dediği gelişim aşamasında oyun. Aynen. Beta artık böyle ufaktan başlamış.
Ha.
Şey, insanlara oyun tanıtan bir demo gibi düşünebiliriz betasını.
Çok güzel.
Alfa da yine aynı şekilde aşağı yukarı.
Peki, All N F T, Yes N F T, No N F T.
Şimdi no N F T dediğimiz zaman ya free to play'leri çıkaracak karşımıza ya da coin'le, kripto coin'le girenlere.
Ha. Anladım. Peki, N F T F iki P buradaki seçenekte Crypto F iki P, Game F iki P, Yes F iki P, All F iki P,
Şimdi e, buradaki olay yes, yani free to play'leri sadece listeleyecek. N F T'leri yine aynı şekilde listeleyecek.
Free to Play.
Burada da aslında muhabbet aynı ama şimdi burada sadece N F T'ye bazlı söylemiş. Hani no N F T dersen bütün seçenekler.
Aha. Oradan devam ediyoruz.
Burada da yine aynı şekilde free to play dediğin zaman, N F T dediğin zaman sadece N F T'ler.
Hı hı.
Burada biraz fazla <laughs> abartmışlar yani.
Var, çok çok alternatif var ama yani ya Oğuzhan Hocam yani anladım ha, çok daha fazla.
Aynen. Ya bu gereksiz olmuş biraz. Yani şurası gereksiz olmuş yani, onu diyorum. Aynen.
Biraz da kafa karıştırmaya gerek yok diyorsun yani.
Aynen. Şimdi şöyle mesela burada dediğim gibi ha, ilk videoda da söyledik ya, bu oyunlar peki normal geleneksel sektördeki oyunlarla hani aynı mı?
Aynı mı?
Yani her seçenek var mı? Action, işte F P S dediğimiz first person, ya hepsi var.
E, şu an gayet bakıyorum.
MOBA, kart var, her şey var yani.
Kart da diyor, casual da diyor. Yani e-sports diyor, fitness, fitness diyor.
Hı hı.
<laughs> Yani fit, bayağı bayağı var.
Çok fazla. Bu arada mining yapabildiğimiz oyunlar da var.
Bayağı bayağı var.
Yani oyun içinde mining yapabildiğimiz oyunlar da var.
Oo. Oo, bambaşka bir konu. Onu bambaşka ele alırız.
Direkt onun üzerine de. Aynen.
Buradan da daha sonra MetaMask cüzdanımızı oluşturduk. Ben buradan X bir oyunu tercih ettim.
Güzel. Hı hı.
X bir oyuna gireceğim, yükleyeceğim ve oynamaya başlayacağım artık. Doğru mu?
Axie Infinity mesela seçelim.
Mesela.
Mesela buradan her şey abi soruyu atladık.
Peki.
Guild'ler ücretsiz.
Evet.
Ha, guild'lere gelelim. Şimdi oyunun eğer bir scholarship desteği varsa, bursiyer desteği, burada şu devreye giriyor. Oyunun sitesine gireceğiz. Scholar olup olmadığına bakacağız. White paper'larını genelde yazarlar veya direkt sitede de yazan oyunlar var. Burada eğer scholar varsa anlaşmalı oldukları, partner oldukları guild'lere bakacağız sitelerinden.
Hı hı.
Mesela şu an Axie Infinity'ye bir girelim.
Guild dediğin tam olarak ne?
Topluluk, aslında ilk videoda da anlattığımız gibi topluluk, oyun topluluğu.
Topluluk. Evet.
<clears throat> Bunların bir sahipleri var. İşte bunlar belli bir aralarında bir hiyerarşi var. İşte yatırımcıları var.
Evet. Aha.
In-game yani Discord üzerinden genelde yönetiliyor.
Evet.
In-game Discord'u yönetenler var. Bir de işte bursiyerler var, oyuncular. Ya bu biraz daha detaylı anlatılabilir.
Evet evet. O kadar çok detay var. Yani ilk başta olsan çok kolay, çok kolay, çok kolay diyor ama sordukça başka bir dava başlıyor.
<laughs> MetaMask kolay da. Şimdi geldiğimiz noktada şimdi mesela Axie Infinity'yi seçtik.
Hiç kolay değil.
Burada biz MetaMask cüzdanımızı, bu bir dahaki videonun konusu olacak ama bağladığımızda mesela Marketplace'ine giriyoruz. Ee, girelim.
Şu an bağlantıyı sağladı.
Buradan kendimize mesela Axie, tabii oyundan oyuna da sistemler değiştiği için mesela Axie'de mesela takım oluşturmak gerekiyor.
Tabii.
Bu da üç tane Axie dediğimiz bu e, küçük yaratıklardan almamız anlamına geliyor bir takım için.
Aha.
En son öyleydi.
Ee, bunları buradan mesela Marketplace'inden alıyoruz. Yani Marketplace dediğimizde işte insanların burada kendi canavarlarını alıp sattığı bir yer.
Aha, aha.
Takım buradan oluşturabiliyoruz. Tabii biz şu anda mesela MetaMask'ımızı bağlamadık. O yüzden herhangi bir şey almayacağız. Burada ben şey göstermek istiyorum. Mesela Axie'ın e, partnerlerinde guild partnerliği var mı? Bir bakalım.
Ne kadar güzel site yapmışlar bu arada.
Değil mi? Çok güzel.
Masal dünyasına girmiş gibi.
Tabii bakalım. Ha, partnerlerinde oh, Ubisoft var mesela.
Vay canına. Ha, ooo, güzel.
İnanılmaz bir olay. Samsung var. Ha, bu bayağı bayağı iyi bir şey.
Tüm dünya buraya gelmiş yani.
Ya çok popülerlerdi ya.
Ben buradayım diyor.
İnanılmaz popülerlerdi.
Haliyle oyunların da e, ne kadar sağlam olduklarını, ne kadar iyi partnerler çalıştıklarını kendi sitelerinden görebiliyoruz.
Hı hı. Partnerlerine. Kesinlikle.
Burada da güvenilirliği daha fazla arttırabiliyor.
Kesinlikle öyle. Tabii ki, tabii ki.
Çok güzel.
Aynen öyle. Burada mesela bakın white paper var. Yine white paper dediğimizde oyunun A'dan Z'ye aslında bize her şeyini anlatan kısım.
Evet.
Yani mesela buraya girdiğimiz zaman partnerlerine direkt buradan da ulaşabiliriz. Takımına bakabiliriz. Oyunu oluşturan ekip.
Genel itibariyle tüm siteler İngilizce galiba, değil mi Oğuzhan?
Evet, evet.
Hep İngilizce akış var.
Hı hı, hı hı. Mesela takımda burada işte C E O'sunu falan kendilerini anlatıyorlar. Ya bu white paper dediğimiz olay aslında oyunun A'dan Z'ye bize kimler tarafından yapılıyor, ne mantıkla, ne amaçla yapılıyor, oyunun hikayesi ne?
Çok güzel.
Her şeyi burada white paper'da anlatıyor. Aslında bu oyuna özel bir şey değil. Aslında bütün projelerde bu var.
Evet, evet. Bütün projelerde var. Evet.
Ee, bu arada Axie'nin ben şu an şeylerini göremedim. Guild partnerliklerini göremedim. Ee, keşke görebilseydik.
O kadar o kadar böyle site içerisinde farklı farklı alanlar yapmışlar.
Evet.
O kadar böyle çalışılmış ki gerçekten.
Ya ama bunun guild şeyi vardı ya.
Gameplay.
Ee, ya bu site üzerinden e, oyunun partnerlerine, guild partnerlerine bakabiliyoruz oyunların. Çoğu zaten bunu ya white paper'larında ya da sitelerinde gösteriyorlar.
Hı hı. O zaman bugünlük dersimiz bitti.
Aynen.
Peki, çok teşekkür ediyoruz hanımlar beyler. Özellikle gamerlar, oyuncular. Bizler bugün MetaMask cüzdanımızı kurduk. Sonrasında oyun dünyasında gerçekten az önce de hangi oyunu, hangi tür oyunu, nasıl bir şekilde oynayacağımıza dair karar verme aşaması size bana bağlı. Bu videodan sonraki videoda da bakalım bir sonraki aşamada neler yapacağız. Artık oynamaya başlayacağım mı? Ne yapacağım?
Artık oynamaya başlayacağız.
Güzel. Üçüncü videoda görüşürüz o halde.